Selamünaleyküm. Marktspiegel'den önemli şeyler. Handwerkskammer Orta Nürnberg'deki insanlar bu sene diyor 200 tane yeni Meister hanımları çıkmış. Diplomalarını almışlar ve çok mutlular. Başarılar diler. Yani Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyen burada anlaşmayla Hollanda'da, Belçika'da olduğu gibi mesela Belçika'da, Hollanda'da çok fırıncılar gider oraya. Meslektaşlar mesela Nürnberg'de Handwerkskammer bütün meslektaşların başı olan vergiyi toplayan Handwerkskammer burada meisterleri mesela elektrik kısmında olsun, inşaat kısmında meslek olan 8 sene tecrübesi olan Handwerkskammer'ı arasın. Orada, burada çalışmak istiyorsa gençlerimiz Türkiye'den ulaşabilirler. Tavsiyem, motivasyonunuz varsa kanuni yollardan gelmeye çalışalım gençler. Siz bilirsiniz. Toprağımız daha verimli. Biraz önce açıklamıştım ama siz bilirsiniz. Devletin yardımıyla inşallah oradan da güzel işler yaparsınız. Allah yardımcınız olsun. Tekrar koyunlardan bahsetmiştik de şimdi bunlar diyor ki havaalanının yakınlarında bu koyunları besleyelim. Bunlar diyor otları parası şekilde hepsini yiyip bitirirler. Yeni böcekler, yeni yani doğal sistemiyle güzel şeyler olacak burada diyor. Koyunlar baya çok iş görüyormuş. Hayırlı olsun. Yani makine kullanacağına bütün koyunları bırakıyorlar. Tarlanın üstüne bütün zararlı otları, güzel hayvanlar güzel et veriyormuş. Frankgeflüster burada yarış var mı? 102 bin insanlar buluşmuş burada. Mesela burada BMW M4 GT3 Lokal Matador Marco Wittmann.
Ön sırada ilerliyor. 9. olmuş cumartesi. Pazar günü de 13. sırada olmuş bu. Marco Wittmann. BMW M4. Burada bize 10 kilometre bayağı ses gelmişti hafta sonu. Yani burada gerçekten sesler geliyor. Tabi bunlar da dizelli, benzinli arabalar. Halen uğraşıyorlar. E sistemi yapamadılar. Gelecek senelerde olmak niyetiyle uğraşıyorlar. Hayırlısı bakalım. Onlar da tabi şefleridir bu. Jürgen Schielein, Wolfgang Schlosser, MC'nin şefi. Oradan sonradan parti yapmışlar. Kim kazanmışlar? Pokalı ona vermişler. Hanımıyla beraber. 200 Mayıs'ta hanımlardan, erkeklerden bahsetmiştim. İşte burada diplomalarını almışlar. Mutlu şekilde 200 kişi diplomaları almış. İş yeri açmak isteyen iş yeri açıyor. Orta sahada meslek, gençler için meslek imkanı kuruluyor bu anda. Devletin yardımıyla güzel işler yapılıyor inşallah. Hayırlı olsun. Aslında ben bunun için size şeyler anlatmak istedim. Şimdi biz burada bakıyoruz. İkinci sırada bir Türk akademisti var burada. Genç çocuk. Maşallah. 3 tane daha genç tanıyorum. Gsellwerk şirketinde çalışan 4 tane genç. Maşallah. Digitalisierung, yani nasıl yapalım ki orta sanayi Mittelfranken bölgesinde en güzel şekilde insanlara Adaletli bir şekilde şirketler arasında orta sanayi işverenler, iş alanlar, meslektaş, meslek yapmayan gençler için gsellwerk şirketi. Gsellwerk şirketi, yani ben buradayken 1975'lerde ismi neydi? Müle. Müle'ydi. Sonradan Müller Verlag, gsellwerk oldu şimdi. Şimdi bunlar ekspertler bir yuvarlak masaya oturuyorlar ve konuşuyorlar. Orta masada böyle. Bütün işler, işçileri Constanze Oschmann, CEO Müller Medien gsellwerk. Yani şirketin ismi orta sanayide diyor bir motor. Yani orta sanayi güçlendiren, iş yerlerini açan, işi açan, meslek, gençlere meslek açan, çok sıklıklı bölgemizde diyor, Nürnberg bölgesinde, Mittelfranken bölgesinde işe yarayan. Şimdi bunlar tabi Softwareabteilung, yani software adamları, iş adamları, bölgedeki avukatlar, iş adamları, değerli orta sahada yani oyuncular iş bakımından, sektöründen bu yere gelirken burada sol taraf moderatör, sol taraftan Christina Blumentritt, Hakim Ayaita, Leiter Development, yani DATEV'te. Yani bu Türk gencimiz maşallah akademist, DATEV'e çalışıyor. Çok meşhur bir şirket. Bütün avukatların, iş adamlarının aylıklarını, hesaplarını, kitaplarını yaparlar. Frau Wille 3. sırada. Kommunikasyon İHK, yani sanayi bağlantıları. Dr. Navid Bonakdar, CEO, bu Fürth'ten geliyor bu genç. Dann Werner Böhm, Werner Böhm, Niederlassung Roman Mayer Logistik, yani sanayinin içindeki bütün gelir giderleri kontrol eden Frank Schipak ile beraber bu son iki kişi.
CMO Gsellwerk Marketing Digitalisierung Pioneer. Yani orta sanayide reklamcılık, medya, kısa zamanda bütün işverenleri, işçileri, şirketleri barındırma.